Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 4-10 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta başında Ay Akrep Burcu'nda ilk dördün fazında olacak. Temmuz sonunda burcunuzda doğan yeni ayın enerjileri biraz daha görünür hale gelebilir. Özellikle ev, aile, yakınlarınız, ebeveynlerle ilgili konulara dikkat çekiyor ayın pozisyonu hafta başında. 5 Ağustos'ta Ay Yay burcuna geçiş yapınca sizin için de biraz daha eğlenceli ve keyifli şartlar gündemde olacak. Dolayısıyla aşk hayatınız canlanabilir. Eğlenceli faaliyetlere katılabilirsiniz. Sosyal alanlarda biraz daha aktif olabilirsiniz. Çocuklarla ilgili konularda özellikle destek bulacak hafta içerisinde. 7 Ağustos öğleden sonra Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak sevgili aslanlar. İş, sorumluluklar, günlük rutinlerle ilgilenmeniz gerekebilir. Biraz daha sağlığınız hassas olabilir. 7 Ağustos özellikle akşam saatlerinde. 9 Ağustos'ta Ay Kova burcuna geçiş yapınca artık dolunay etkileri gündemde olacak. Sizin için önemli bir dolunay. Özellikle doğum gününüz 8-13 Ağustos arasındaysa bu dolunay sizin için çok daha belirleyici etkiler ortaya çıkarabilir. İlişkiler evinizde meydana gelecek. 10 Ağustos 21.08'de 18 derece Kova burcunda meydana gelecek. Dolayısıyla uzun vadeli ilişkilerinizde özellikle yeni kararlar alabilirsiniz. Bunlar önemli dönüşümler olabilir. Ayrılıklar veya birliktelikler ortaya çıkabilir. Özel ilişkiler, evlilik olabileceği gibi ikili ilişkiler, ortaklıklar ve işbirlikleri alanında da bu dolunay belirleyici olacak. Satürn'e kare yaptığı için özellikle hayatınızda biraz daha sorumlulukların ön plana çıkabileceğini gösteriyor. Bunun yanı sıra ebeveynler, ailedeki olgun kişiler, onlarla ilgili de bazı sıkıntılar ya da krizler gündeme gelebilir. Biraz daha temkinli olmamız gereken bir dönem sevgili aslanlar. Eğer kronik sağlık sorunları varsa dolunay zamanı her zamankinden daha fazla dikkat etmemiz gerekecek. Bunun yanı sıra evle, aileyle ilgili konularda şartlar biraz daha belirginleşebilir bu dolunayın etkisiyle beraber. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük gökyüzü değerlendirmelerimizi de mutlaka takip edin. Hoşça kalın.